Merhaba, iki durak arası çay molası. Önceki durakta sana bahsetmiştim, miş gibi yaşama. İşte miş gibi yaşamanın insana nasıl zarar verebileceğini sana anlatacağım şimdi örnekleyerek. Abimi kaybettiğimizde annem acıdan yerlerde sürünüyordu. Evlat acısı bir insanın yaşayabileceği en derin acı. Zihnimizin en kabul edemediği acı ve gerçek. İşte o zaman ben çok güçlü olmaya karar verdim demiştim ya. Ama beceremedim, olmadı, yapamadım. Bir damla gözyaşı dökemedim. Güçlüymüş gibi davrandım. Sağlammış gibi davrandım. Yapamayacağım, başaramayacağım bir işin altına girdim ve çıkamadım. Sonra başka yerden patlak verdi işte. Sana dedim ya, yaşayamadığın her bir duygu bir yerden patlak verir. Başka yerlerden patlak vermeye başladı. Derin bir depresyon, obsesif kompulsif bozukluk tanısı. Ölümü çözemezdim ama takıntılarla uğraşabilirdim. Onların çözümü vardı. Saçma sapan şeylerle uğraştım senelerce. Yani zihin, beyin çok ilkel bir mekanizma. Çok büyütme gözünde. Saçma işleyişi var. Zaten o saçma işleyişin farkında olursan kendine yardım etmeye başlayacaksın. Mantık arama. İşte kaçıyor, zihin kaçıyor. Çözemeyeceği şeyler var. Çözebileceğin şeylerle uğraşıyorsun. Kendi inorganik sorunlarını oluşturup onlarla mücadele ediyorsun. Bir bakıyorsun ki saçma sapan bir şeylerle uğraşıyorsun. Zihin böyle çalışıyor. İşte miş gibi yaşamanın sana en güzel örneği bu. Onun için her duygunu, düşünceni derinine kadar yaşa. Olması gerektiği kadar. Olması gerektiğini toplum vermesin ama sen kendin tahlil et lütfen. Toplum normlarını bir kenara it. Kendi kendini tahlil et. Bir yerde aşırılık varsa bunu sana kimse fark ettirmesin. Sen fark et. Ben kendime onu yaparım hep. Bir yerde derim aşırılık varsa orada bir dur Güngör. Çünkü hayat denge üzerine kurulu. Burada niye bu kadar uç düşünüyorsun derim ve kendime bir stoplarım orada. Bir düşünürüm. Ve sonra bir gerçeği görürüm. Sonra onu uygularım, değiştiririm. Derim ki evet ya gerçekten diye bunun farkındalığını yaşarım. İşte bundan bahsediyorum. Kendini gözlemlemek, farkında olmak böyle bir şey. Lütfen bu dediklerimi bir düşün. Sana miş gibi yaşamanın en uç örneğini verdim. Zarar nasıl geliyor insana diye kendi hayatımda.
Bu büyük bir örnekti. Ama ufak tefek birçok bunun gibi miş gibi yaşama zararı birikirse bir kenarda senin hayatının bütününde bir enkaz oluşur. Sonra yaşın ilerleyince keşkelerin o enkaz halinde birikmiş olur. Onun için daha az keşke, daha çok özden yaşam için miş gibi yaşama. Durakta görüşürüz.